So sweet to me. This is where I wanna be. All up with you, supersonic.
Evet arkadaşlar, malum bölüm 31. bölümden herkese selam. 31. bölüme gördüğünüz gibi klan boss'uyla girdik. İlk klan boss'umuz diyebiliriz. Bakalım şansımıza bir şey atacak mı? Sonunda göstereyim. İlk boss'umuz düştü arkadaşlar. Maalesef Golden Bar Ranger Shield attı. Bir şeyimiz yok. Şansımıza bir şey atmadı. Bundan sonraki günlere umutla bakalım. Klan boss'u açıldı. Tam o sırada 3 kill daha alamadık. 3 kill daha alsak çekilişe katılacaktık ama şansımıza olmadı maalesef. Onu yaparken de bir 75 kutumuz kırdık. Elimize Imperial verdi. Bir tane de 12 SC düştü. O da PK atarken klanla. Olsun, satılacaklar kısmına ekleyelim onu da. Hiç yoktan iyidir. Şu 100 yapabilseydik, bir tane katılabilseydik belki bir şansımız olurdu ama olmadı. Başka zaman artık. Klanla bol bol PK atabiliriz artık çünkü. Dışarı vuruyoruz. Güzel oluyor. Çok da kill, hızlı hızlı da kill geliyor. 7-8 okçu giriyoruz. Şimdi kendimize yapacak bir şeyler bulalım ve devam edelim. Filmimizi açtık. Toplamamıza başladık arkadaşlar. 5 tane şey aldım. 5 saat sonunda ne kadar bırakacak? Dünküleri sattım mı hatırlamıyorum. Sattım galiba. En son bankada görüşürüz. Toplamaya devam ederken Dar Gezerlen Hugel adlı arkadaşımızın hepinize selamı var. YouTube dostlara selam olsun demiş. Bizden de ona saygılar. Toplamaya devam ediyoruz. 33 dakikamız kalmış ilk saatimizin. Daha çok bir şey yok. İkinci saatimizin de sonuna geldik. Çok fazla arkeoloji ve ağaç kesen var. O yüzden bayağı bir yavaş gidiyor gibi geldi bana. Ama 3 saatimiz daha var. Bu saatten sonra belki sakin olabilir. Saat 2'ye geliyor. Devam edelim. Evet arkadaşlar, uyuduk, uyandık ve kristal saatimiz geldi. Kristale tıkladık. Gece 3,5 saat kadar anca yapabildik. Yarım saatimiz boşa gidecek. Yemeklerin yarım saati falan kaldı. Hepsini bankaya koymuştuk. Şimdi kristal ve dungeonlarımızı aradan çıkartalım. Sonra ne yapacağımıza bakarız. Kristalimizi kazandık. 50'ye 22. Güzel. Jester. Onlardan biri bizden daha çok kazandı şu an. Bakalım ilk dungeon'ımızdan var mı bir drop'umuz? Güzel. Hiç yoktan Epic SC'mizi aldık. Olmamasından iyidir. Geçelim ikinciye. Güzel. İkinci zindandan da bir epic aldık. Şurada gördüğünüz gibi içeriden devam ediyoruz. İkinci dungeon'ımıza geçtik. Var mı bundan bir şey? Battle Shield diye dandik bir şey attık. Kıralım. İçeriden bir epic'imizi aldık zaten daha demin de. İkinci epic'imiz oldu. Onu da satılacaklar kısmına ekleyelim. Darkness abimize girdik. Var mı bir şey? Çok güzel. Swiftness Pendant, Skill Book. Bu pendant işimizi görür. Biz takarız. En kötü ihtimal ama bizdeki 9'ymuş. Bunu 50 EP 50 EP veriyor. Takalım. Güzel para ediyorsa satarım.
Bir de skill book'umuzu aldık. Şimdi klan PK'ya çağırıyor. 50 Lucky için 50 kill görevi. Hem de normal görevleri yaparız. Güzel olur. Görünmez okçu olarak bayağı bir kill alıyoruz. Dün denedik. Gayet güzeldi. Şimdi 45 geçe toplanalım dediler. Toplanalım o zaman gidip. Sıvalandı. Bir dahakine yaparız. PK'dan sonra.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for.
कमरे में घुसता जैसे हाथी, टेबल बैठा तो फिर गांधी करते मोटा चार शो का होते दंगे चलती लाठी। हमने हार से सीखा और सीखों से जीत बना दी। सोना था हराम तभी तो किस्मत हो रही चांदी चांदी। I mean एक दिन रहता दिल्ली दूजे दिन मैं बैठा बाली। पंगा चीते से तो समझो रास्ता बिल्ली काटे काली। I can see through all of them, ये रैपर सबके सब हैं जाली। जब जब बैरी मांगे पैर तब तब बैरी मांगे पानी, you know.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me.
मैं आया टिका खड़ा जमा हिला सकता नहीं है कोई। हम हराम करके नींद है इनकी मनमानी से सोई अरमाने लेनी और जमीन ना की अरमानी है बोई। और जैसे हम करते बाबे ऐसा या करता नहीं है कोई, क्योंकि शो के स्टॉपर ठहरा दें दिक्कत आके तो कहना बेचादर और टांगे फैलाते। और मजनू अपनी लैला के मैं हूँ डिमांड में आजकल जैसे सर पे सहरा है। और जब भी देते हैं तो खाओ काफी गहरा दे, you know it. तेरा Panther ZXZ, you know what it is.
Sadece sıvalantımız kalmıştı. Onu da yapalım. Sonra da klanda kill görev yaptık. Videoda da görürsünüz zaten. Kalebi de bitirdik. Ondan sonra da kalebe girer. İşe atarsa kayda girerim. Valorant boss'umuzun da sonuna geldik. Bakalım. Çok güzel bir relik, bir skill book. Bugün en iyisini attı diyebiliriz. Şimdi kalebimiz kaldı. Bir de kalep deneyelim. Eğer yapan varsa, yoksa akşam yaparız. Bir de gidip şu kutumuzu kıralım bakalım bir şey verecek mi? Ver bakalım oradan güzel bir şey bize. Güzel unikler geçiyor. Verdin mi? Unikler geçiyor ama unik SC demedim ya. Neyse hiç yoktan güzeldir. 3 milyon 3 milyon. Ekleyelim bunları da satılacaklar kısmına. Bayağı bir şeyimiz oldu ya. Şimdi gidelim kalebi deneyelim. Varsa yapan yapalım, yoksa kendimize yapacak bir şeyler bakalım. 70 zindana da girmeyeceğiz dedik ama girdik. Bakalım her zamanki gibi boş, bomboş. Kristali kaybettik. Toplamaya devam arkadaşlar. Bugünkü klan boss'umuz da öldü arkadaşlar. Silver Bar, Golden Bar, Vixen. Yine bir şey aramadık maalesef. Tembel Animal'a selamlar arkadaşlar. Hi YouTube demiş. Siz de ona Hi YouTube deyin. Toplamaya devam. Şöyle ekleyelim topladıklarımızı.
Yavaş yavaş birikiyor. Şundan da 6 tane kullanmışız. Yani 120 dakika 2 saatlik bir şey var şurada toplam. Devam edelim. Evet, 200 dakika kadar daha toplamamızı yaptık. Dün ve bugünkü hasılatımız bunlar. Bunları gidelim artık satmaya koyalım. 99 milyon paramız vardı. 91'e düştü. O da yemek parası. Şimdi şunları bir pazara koyacağım. Hepsi satılana kadar, yani çoğu satılana kadar pazarda duracağım. Bunlar da dungeon'dan gelenler. Bakalım ne kadar para birikecek. Arkadaşlar gece bayağı bir pazar kur çıkart kur çıkart bir şeyler satıldı. Satılmayanları da üstümüze alalım. Ne kadar paramız olmuş bir görelim. Öncelik şöyle bir relok atayım, yoksa almıyor üstümdekileri. Aldık üstümüze bütün hepsini. Ne var ne yok. 91 milyon paramız var. Şöyle de 136 milyon paramız oldu. Bütün hepsini size göstermek için paralar almadım. Sırf sadece şeyler aldım. Satılanları. 91 diye 9 oradan 45 milyon filan. Bunlar da satılmamış. Bunları da atalım bankaya. Daha sonra satarız. Bunu satmadım. Basılanların arasına basarız bunları daha sonra. Epikleri de satmadım. Gidip yine toplama yapmaya devam edeceğim şimdi. Gece saat 2.30. Belki sakinleşmiştir. Birer saat arkeoloji ve woodcutting'imiz var. Gerisini de zucchini alacağım. Bu da bağlanmış ama ya. 3 tane alsan 900K eder. Çok fazla. Ben sadece ağaçta şey toplayacağım. Arkeoloji, o yüzden şunlardan alayım yine. Ağacı bir hızlandıralım. Bunları bir 30 yapalım, kurtulalım diye uğraşıyorum. Arkeoloji 24, 163. Woodcutting 24, %72. Devam edelim. Bitiminde yine ne kadar topladık gösteririm. Gece bu saatlerde biraz daha gördüğünüz gibi arkeoloji yoğun. Çünkü o kadar toplayan olmadığı için gecenin bir yarısı bir biz manyak. Başka manyak yok şu an. Devam edelim. İkinci saate girelim. Evet, ikinci saatimiz bitti. Ben de bittim. Saatimiz 5.30'a geliyor. Biraz mola verme vakti geldi. Artık gidelim yatalım arkadaşlar. Sabah dungeonlarda en son görüşürüz diyelim. Bunları da şöyle ekleyelim şöyle. En son satarız yine. Evet, yeni günün dungeonlarını da aradan çıkartalım. İlk dungeon'ımız bakalım boş. Bir tane epic almıştım, kayda girmedim. Aynı yerden ikinci epic de düştü. Gördüğünüz gibi şurada yazıyor. Son boss'un bir öncesindeki yaratıklar. Devam edelim. Bakalım iki epic üstüne son boss bir şey atıyor mu? Atmadı. Kalkan attı, parçalarız onu da. Valorant yaratıklarından da bir epic geldi gördüğünüz gibi. İlk başta hem de. Devam edelim. Valorant boss'umuzdan var mı bir şey? Bir skill book da oradan geldi. İçeriden bir skill book, bir epic SC. Bugün relic yok. Son dungeon'ımıza geçelim. Son boss'umuz Darkness. Bakalım güzel bir şey geliyor mu? Maalesef. Darkness en kötüsü. 3 günde 4 günde bir atarsa atıyor.
Şimdi yeni bir şey geldi. Lucky yine Narya. Gidip bir şansımızı deneyelim. Klanda PK yeri bulursak. Yarım saat bir PK attıktan sonra bir saat kadar da toplama yaptık. Yine klan PK bekliyoruz. Inferno'dan sonra kesin toplanır bizim klan. Yine çekiliş geldiği için çekilişe katılmak için 100 kill yaparız. Yapabilirsek. 100 kill yaparsak dediğim gibi şu çekilişe katılalım. Şansımızı denemeye devam edelim. Şimdilik klanı beklemedeyiz. O sırada da toplama yapıyorum. Gördüğünüz gibi woodcutting 25 oldu. Arkeoloji de 25 olmak üzere. Bunları dediğim gibi öncelik gidiyorum. Gerisini de arada sırada topluyorum. Çok bir şey yok. Bir saat kadar topladım, attım bankaya. Ne kadar olmuş malzemelerimiz bakalım hemen. Dün de 1-2 saat topladık. Bugün de şöyle güzel. Ama toplama işini geceye bırakacağım. Gece 3-4'ten sonra boşalıyor. Yoksa arkeoloji ve ağaç bulmak bayağı bir zor. O yüzden gece 3-4 gibi toplamaya başlarım. Şimdilik farklı şeyler yaparız. Klan gelirse PK'ya katılırız. Yoksa yapacak bir şeyler bulalım kendimize. Kristaldeki şansımız oyun dedi alın dedi. Bu oyun sizin dedi. Bize bir tane pres verdi, gerisine vermedi. Karşı takıma. Galiba kazanacağız. Direkt kristali aldık bile. Devam edelim. İlk bedava winimiz oldu. Boşa SC bastık gibi bir şey. Ortadaki ödüllerden bir şey alamadık ama kazandık. SC'miz boşa gitse de 3M kazandık diyelim. Kutumuzu kıralım arkadaşlar. İçimizden kırmak geçti. Bakalım bir şey atıyor mu? Maalesef atmadı. Şunları da pazara koyalım. Bir saat falan dursun. Inferno sonrası boss. Boss'tan sonra da PK'mız var. O zamana kadar pazarda dursun. Satılan satılsın. Evet arkadaşlar, 100 kill artı 75 kill artı Lucky'ye katıldık ama Lucky'den bir şey çıkmadı. Şu satılmayan kutumuzu da şurada bir deneyelim şansımızı yine. Hiçbir zaman bir şey atmadı ama belki atar diyoruz. Yine atmadı tabii ki. Gidelim. Biraz pazar kuralım. Mola verelim. 2-3 saattir neredeyse PK'dayız. Satışımıza koyalım şunları da satılsın. Şu anki paramız 132 M'imiz var. Satış sonrası görüşürüz. Pazar öncesi kalep parti buldum. Bir de kalepimizi yapalım. İnşallah güzel bir şey atar şansımıza. Atmazsa da pazarı kurup gece 3'e 4'e kadar mola. Ondan sonra gece 3-4 gibi toplamaya devam ederiz. Kalebimizin son boss'u da ölmek üzere. Bakalım ikinci kalebimizden bir şey alabilecek miyiz? Tıkladık. Hadi be. Ancient olmasaydı çok güzel olurdu ama. Neyse. Şunlardan iyidir. Takalım. Farm atmayı özledik arkadaşlar. Biraz şurada farm atalım diyorum. Gördüğünüz gibi 165 M paramız var. 585'e 851'de potumuz var. Hemen yazalım şunları. Yazdım kendime. Burada bayağı bir farm atmayı düşünüyorum. İçinden çıkan silahlar da basarız sonra ne kadar getiri bırakacak. Hep birlikte görelim. 8 Eik arkadaşımıza da tekrardan selam olsun. Videolarımızı izlemeye devam ediyormuş.
Gördüğünüz gibi 2 saatlik kadar farm attık. 2 saate yakın. Potumuzu da geri aldık. 6 milyon kazancımız var. Şununla birlikte 6,5 diyelim. Şimdi şunları da 7'ye basmayı deneyeceğiz. Geçerse kâra ekleriz. Geçmezse elimizdeki parayı gösterelim. Gördüğünüz gibi 6 milyonumuz vardı. 2 tane 7 bastık. Bunları 13'ten sattığımı biliyorum. 13'ten de gidebilir. 13, 13, 26. Yani 2 saatte 26 milyon yapmış sayılabiliriz. Yine de bir bakalım fiyatına.
Ya 7'ye düşürmüşler. 8 milyona düşürmüşler. 8 8 16 olsun. 17 18 kadar. 2 saatte 18 milyon. Yine güzel. Tabi burası biraz şansa bağlı. Şansınıza 5 taneden 2 tane geçti. Arada bir böyle farmlar yaparız. İşimize yarar. Toplamadan sıkıldığımız zaman. Yeni bir günden selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi satılmayan sadece silahlarımız kaldı. 7.5'a kadar düştüm ama satılmadı. Demek ki yeni başlayan yok oyuna kolay kolay. Neyse satılır diye düşünüyorum. Satılmazsa 8'e basarız. 178 M paramız oldu. Birkaç tane malzememiz var. Şunları satmadım zaten basarım diye. Toplama kısmında da bir şey kalmadı. Sadece 88 tane ağacımız kalmış satılmayan. Balık kısmındakiler satılmayan çok şey var. Satılmıyor zaten çoğu da. Şimdi zindanlarımızı yapacağız ve yine Lucky gelmiş. Klanla birlikte şu Lucky'ye yine katılıp şansımızı deneriz. Geçelim zindanlara şimdi. Bir şey atarsa kayda gireyim. Bir epimizi aldık zindandan yine. Her zamanki gibi. İlk zindanımız son boss'tayız. Ve boş geçti. İkinci zindanımızın son boss'u, bu da boş. Şimdi geçelim arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü zindanı yapmadan önce bir şeyler yemek için bulaşıklarımızı yıkamamız lazım. Ben yıkamazsam abim yemek yapamaz. O zaman kaos çıkar. Biz de kaosun çıkmasını istemeyiz tabi. Üçüncü ve dördüncü zindan birazdan. Bulaşıkları yıkandı. Üçüncü zindanımız Svaland'la devam ediyoruz. Svaland boss'umuz da ölmek üzere. Bu da boş şansımıza. Geçelim Darkness'e. Son boss'umuz Darkness. Bu da bir şey atmazsa bugün bomboş geçti diyelim. Aynen, o da bir şey atmadı. Bugün zindanlarımız bomboş. Bir tane Pixel ile kapattık. 70'i yapar mıyım bilemem. Bakalım grup varsa yaparım, yoksa yapmam. Son boss'umuz öldü. 70'e de girdik bakalım. Hiçbir şey atmadı. Her zamanki gibi. Biz şurada ufak ufak farm atarken Maji'nin partisine girdik. İnşallah oy satmak yasak falan değilse oyumuzu 60 M'ye satacağız. Bize NP kasıyorlar. 20K olunca biz de satacağız oyumuzu. 60 M'ye de oradan gelsin. Yasak olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta bir şey o da. Farm türü diyelim ona da. 60 M kısa yolun, kısa günün kârı olur. İlk epimizi aldık. 5. dakikada. Gerçi partidekilerin farm premium'da olmaması etkiliyor mu bilmem ama bir tane epic aldık. Deneyelim zaten biraz. Onların EP kasana kadar takılacağız burada. Sonrasına bakarız. Epic SC'miz de geldi. Dakikanın farkındasınızdır. Videodan görürsünüz zaten. Bir epic daha geldi. Üçüncü epic'imizi de aldık. Oyumuzu satmak için de 600 NP'miz kaldı. Bir epic daha geldi. Şuradan görüyorsunuz. Dördüncü epic'imizi de aldık. Ve de NP'miz de Oh, son anda kaçtım. NP'miz de 19.962 oldu. 20K olmak üzere gidip oyumuzu kullanıp 60 M'mizi alacağız. Sattık 60 M'ye oyumuzu, 60 milyonumuzu da aldık. Şurada gördüğünüz gibi Majin. Hayırlı uğurlu olsun Majin'e. Kim olduğunu bilmiyorum. Denk geldi. Sattık. İlk defa da oy kullandım zaten. Biz gidelim. Ağaçta biraz farmlamaya devam edelim. Elimizdeki Vixen'de satarsak 4 GB'yi falan geçiyor paramız. Vixen 8'e adım adım gidiyoruz arkadaşlar. Şurada devam edelim. Klan Inferno'dan çıkana kadar. Inferno çıkışında da PK'ya katılabilirsek katılırız. Görevlerimizi yapmaya çalışırız. Oradan da biraz para gelmesi için. Bakalım şansımızı deneyelim. Kaç günde Vixen 8 parasını çıkartabileceğiz. Biraz daha beklersen daha çok paraya satabilirsin diyenler oldu da. Fazlasında gözümüz yok. Son anda satamayabilirsiniz de, o yüzden erkenden sattık biz. 3 saat kaldı zaten bitmesine, hatta 2 saat. Canavar geldi gene. Bırakmıyor peşimizi. Neyse gelmişken şuradan hemen üstümüzü de boşaltalım. 750 750 de para geldi, 1.5 M falan. 3 taneyi 4 taneyi de satalım. RPR'mizi de yaptık. Geri yol alalım. 4 tane Epic SC'miz var. Üstüne çıkamadık. Adamlar kapı önünü sarmışlar resmen. Gidebilirsek ağaçlara gidip devam edelim. Üf, adam kapı önünde indirdi ikisi de. Yine bekliyor olmayın da. Geliyor peşimizden. Yani boz burada dikkat edin. Ya daha yeni çıktık. Ne ara geldin ağaçlara kanka? <laughs> Bana kaldı, beni kovalayan adam. Serboz yine geldi. Adam kritiği basıp üstüme atladı. Son anda ton attım. Ağaçta bekliyor resmen adam. Neyse. Şimdilik bırakalım farmı. Atalım şunu da bankamıza. Varsa klanla son bir PK'mızı atalım. Görevlerimizi yapmaya çalışalım. Inferno bitmek üzeredir zaten. Kendimize yer bulalım. Üçüncü gün klan zindanımız. İkisinden bir şey almadık. Bu sefer de şansımızı deneyelim ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Üçüncü gün. Video çok uzun olmasın. 3 günde bir atmaya çalıştığımızı söylemiştim. Kestikten sonra bir şey atarsa gösteririz. Atmazsa videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için şimdiden herkese teşekkürler. Abone olmayı unutmayın lütfen.